Atacama Çölü'nün kenarında küçük bir kasabada başlar. Misket ve Bulut burada tanışırlar. Misket, geceleyin yıldızlara bakarken, Bulut da su aramaktadır. İki arkadaş, çölün ortasında kaybolurlar ve birlikte geri dönüş yolunu bulmak için bir plan yaparlar. Çölde ilerlerken, garip şeylerle karşılaşmaya başlarlar, gece vakti parlayan kum taneleri, rüzgarın içinde şarkı söyleyen esrarengiz sesler, çölde nadiren görülen su perileri, onlara ipuçları verir ama aynı zamanda onları sınar. Birbirinden farklı kişiliklere sahip olan Misket ve Bulut, bazen anlaşmazlıklara düşerler. Örneğin, Misket yıldızlara inanırken, Bulut daha pratik çözümler arar. Ancak her zorlukta birbirlerine destek olurlar. En büyük engellerden biri, çölde yaşayan dev bir yılandır. Bu yılan, onların yolunu keser ve onlardan çölün sırrını çözmelerini ister. Misket ve Bulut, çölün sırrını çözerler. Aslında Atacama Çölü, eskiden yaşam dolu bir yermiş ve yıldızlar, orayı yeniden canlandırmak için bekliyormuş. İki arkadaş, yıldızların gücüyle birlikte çölün derinliklerinde saklı bir su kaynağını bulurlar. Su kaynağı açıldığında, çöl yavaş yavaş yeşermeye başlar. Misket ve Bulut, artık birbirlerinden ayrılmaz arkadaşlardır ve yeni evlerini birlikte paylaşmaya karar verirler. Kanala abone olup beğenip paylaşın.